Sanırım kayıta girdik. Ee, bir dakika. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, beraber aslında bu işlerin çok da zor olmadığını, e, aslında bu işlerin e, YouTuber'lığın aslında güzel paralarla, aslında düşük paralarla yapabileceğimizi bunu da geçmeden önce. Like atmayı unutmayın. Bu videoda yeni kameramızı kullanıyorum. Yeni kameramızın ismi Everest. Everest hoş geldin. Klavye kamerası yapmak istedim. Gördüğünüz gibi klavye ve mouse'umu görüyorsunuz.
Evet beyler, devam edelim videomuza. Normal mikrofonumuza geçmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi e, bugün sizlerle birlikte yeni sete bakacağım. Bundan önce mikrofonumu bir es, e, kamera mikrofonuna ayarlamak istiyorum. Oyundakiler bir şok olsun diye. <laughs> Bir dakika. Oğlum o kadar kötü ki burada çıkmıyor ismi lan. H D video. He he bu bu bu.
Isabel, seninle
Black Squad. Oynaması ücretsiz askeri F P S oyunu. Üstelik Steam'den indirebiliyorsun. Black Squad Royal Road yenilendi ve artık kötü bilgisayarlarda bile oynanabiliyor. Şu efektlere de bir bakın. Efsane gözüküyor. Oyunda Professional e-spor gaming yapabilmeniz için gerçekçi seksen beşten fazla silah, kırk sekizden fazla harita, ondan fazla karakter, dört yüz altmıştan fazla da skin ve ses efektleri mevcut. Çeşitli tarihi silahlar ve oyun modları ile zevkini ikiye değil yirmiye katla. Peki yeteneğini turnuvalarda göstermeye ne dersin? Özel para ödüllü turnuvalar sayesinde gerçekten yetenekli oyuncular meydana çıkıyor. Yetenekli olduğunu düşünüyor musun? Yeni özel oyun modu Super Match sayesinde yeni silah ve karakter düzenleme sistemleri oyundan daha fazla keyif almanı sağlayacak. Ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linkten indirebilirsin. Hadi videoya devam edelim. Videoya geçmeden önce size şöyle bir hediyemi sunmak istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir şöyle bir şey. Bir saniye yaklaştırayım şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Kamera odaklamıyor. Abi kamera odaklamıyor. Böyle bir şey galiba odakladı. <laughs> Galiba odakladı şu an. Şöyle <laughs> şöyle bir mikrofon ee, e, <clears throat> şöyle bir mikrofon. Çoban armağanı. E, el yapımı. E, bence gayet iyi. Şöyle bak, odaklamıyor kamera. Şöyle bir mikrofon işte. Şöyle yapayım size hatta daha iyi görün. Buyurun. Şöyle bir mikrofon. <laughs> Kablolu, kablolu bir mikrofon böyle. Ben e, değerli, aşırı şanslı bir kişiye hediye etmeyi planlıyorum. Böyle sövüş falan yapabilirsiniz bunda. Mesela örnek veriyorum. Bir yudum su içeyim arkadaşlar. Bir saniye. Yeni set bayağı önce geldi de kurgu işleriyle, kamera işleriyle uğraştığım için hani kaliteli olsun istedim aslında bu klavye cam videosu. yedi bin K P'mizi çektik. Ee, şimdi tekmen alıyorum. Çok fazla görmedim açıkçası ama gördüm bu sefer gerçekten. Görmemek elde değil çünkü. Vandal'dan başlayacak olursak Vandal mükemmel bence. Gayet güzel olmuş. Renkleri de var. Oy bak bak. on numara olmuş. Ya Ares ya olsun, Ares skinim yoktu güzel. Bence Ares'i de süper. Ares'lere göre en iyi Ares diyebiliriz buna. Frenzy'si çok iyi ya. Harbiden çok güzel. Bıçağı da çok güzel. Oo, bu set alınır bu arada ama benim Radiant'im yok ya. O çok sıkıntı olacak bizim için arkadaşlar. Alıyorum ben seti direkt.
Şöyle iki yüz K P'miz kaldı. O zaman şimdi size bir fıkra okuyayım, tamam mı? Bak şöyle bir kendime fıkra defteri aldım arkadaşlar. Fıkra kitabı, öğrenci fıkraları yazıyor. Yanında da sırlar dolusu kahkaha yazıyor. Yani kahkaha atmamız için yapılmış bir şey. Hatta ben bunu direkt takıma okuyayım, bekle. Takım başlasın. Mikrofon var mı gençler? Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada. Ee, kameram yeni olduğu için sanırım arızalanıyor. Arada bir kesiliyor falan filan. Kapanıyor falan filan. Şu an sesim arkadaşlar onlara sizin videoda videonun başında duyduğunuz gibi gidiyor bu arada. Gençler benim ses net geliyor mu?
Geliyor kan geliyor.
Kanki ne lan? Senden kaç yaş büyüğüm yarram?
Konuşma ananı s**eyim. A** soktum aptalı.
Niye öyle küfür ettin lan şimdi? Sinirlendin mi lan?
Benden kaç yaş büyüksen büyüksün lan.
<laughs>
Bana mı büyüksün ya? Bana ne amına koyayım?
kırk yaşındayım la ben, senin yaşında çocuklarım var la.
Sen kaç yaşındasın? kırk yaşında mısın?
kırk yaşındayım la.
Git karnına ekmek götür. Amına koy, hala Valorant oynuyor.
Götürüyorum oğlum, ben zenginim la zaten, rentekarım var benim. Geri zekalı.
Orun senin zenginmiş. Amın fakiri seni.
Babanı getir de çalıştırayım senin.
Kulaklığını değiştir amcık, sesin zor geliyor.
<laughs>
Güya zengin yarram.
Bende canman yok kardeşim benim, gördün mü küfürleri sen? Ben yeni K P çektim de bak bu silahtan aldım kardeşim, atayım mı sana?
Sonraki round at, param yok şu an.
Tamam canım benim. Arkadaşlar bu arada bıçağı on üzerinden yirmi beş veriyorum. İnanılmaz yani. Uzun zaman sonra gerçekten Valorant'ın getirdiği güzel setlerden biri diyebiliriz yani. Bence siz de beğenmişsinizdir.
Bir tane B var.
Vandal ayrı güzel, Frenzy'si ayrı güzel, bıçağı ayrı güzel. Yani inanılmaz bir set. Bence alınabilecek bir set. Harçlığınız varsa ucuz ve güvenilir bir şekilde aşağıdaki linkten siz de e, alabilirsiniz arkadaşlar. Köpek Reyna çalmaya çalıştı.
Ben sana bir şey diyeceğim. Şş, alo alo.
Köpek seni.
Rentekarcı, rentekarcı.
Köpek seni. Çalmaya çalıştın değil mi?
Rentekarcı beni dinliyor musun rentekarcı?
Fakir pislik.
Atma orospu çocuğu.
Fakir pislik sana yok.
Ben de var ya size amın oğlum çocuğu.
Sana vandal mandal yok. Sana vandal mandal yok. Ağla çocuk seni.
Ya kırk yaşında adamın dediklere bak, senin ananı sikeyim ben ya.
Oğlum harbiden kırk yaşımda olduğuma inan. Beyler bu arada abone olmayı unutmuyoruz. Like atmayı da unutmuyoruz. Ya bir şey diyeyim mi? Ben bu videoya çekiliş de ekleyeceğim başta. Normalde böyle bir planım yoktu ama bir tane vereyim oğlum ya. Harbi güzel set çünkü. Aferin la. Aferin, güzel oynadın.
Oğlum ananın öğrettiği gibi yapıyorum, doğru mu?
Tamam sövme la, sen de abartma ya. Amma da sövüyorsun ya. Sova kardeşim.
Tamam tamam bağırışalım bağırışalım. Ben duyuyor musun rentekarcı abi?
Bir dakika dostum. Sova kardeşim.
Heh.
Sen kaç yaşındasın?
Duymadım.
Öğrenci misin? Öğrenci misin?
Öğrenciyim.
Bak ben sana fıkra okuyayım la, ben öğrenciyken çok fıkra okurdum.
Abi drop atabilir misin ya?
Öğretmen sormuş, öğretmen sormuş. Ülkemizde mermer en çok nerelerde bulunur?
Param var.
Çocuk çocuk cevap vermiş.
Abi Spectre lan.
Merdivenlerde, eşiklerde, masalarda, üstlerinde bulunur öğretmenim. <laughs>
Ya o ne amına koyayım?
Neyse benim benim bu devirde vallahi gençler çok zor durumda. Ben onları eğlendirmek istiyorum. Bir tane daha fıkra okuyayım size gençler. Bu arada arkadaşlar sırf videoları içerik olsun diye gerçekten öğrenci fıkraları diye bir kitap aldım. O, içinde o kadar berbat fıkralar var ki. Berbat olmaları onları komik yapıyor biraz. Bunları gülmek için biraz da beyinsiz olmak lazım. Ben beyinsiz olduğum için gülüyorum mesela arada bir.
Rentekarcı abi yoğun vandalı istesene.
Yok la sana mandal vandal.
Sen ne karıcı abi ayıp ediyorsun ha.
Çok olacaklar şimdi, sesimi düzeltiyorum.
Abi yaran yalarım bak.
Ne diyorsun la kardeşim?
Abi sesin geliyor sonunda ya.
İyi geliyor mu la?
Samsunluk bir de bana bir tane drop atar mısın?
Ha şu an iyi bak, şu an iyi bak. Senin Van'dan da oynadım adamsın.
S**erim ha sana, bir daha bana küfür etme la. En kalitelisi bizde la mikrofonlarında, benimle dalga geçiyorsun. En kalitelisini aldırdım la.
Aa, yine seni mi taktın amına, ne yaptın abi amına koyayım.
En kalitelisi var bende oğlum. Geliyor mu sesim net?
Sese bak, cami hoparlörü gibi geliyor geliyor.
Bak bak diyor mu? Mekanik Center klavye de var yarram.
Adamsın abi.
Sana dropladım oraya. Dropladım. Bir gün Ali dersteyken karnını tutuyormuş. Öğretmeni Ali'ye sormuş. Ali ne oldu? Öğretmenim dişim ağrıyor demiş.
Arkadaşım sikti.
Dişin ağrıdığı zaman karnını mı tutarsın demiş. Hayır öğretmenim, sadece dişimi yuttum da ondan.
Abi yiyorsun abi.
<laughs> Teşekkür ederim ya. Silah aldığın için.
Abi ay.
Ben buraya taksisel bir duvar bırakacağım. Oy güzel de oldu lan harbi. Gel babana şimdi. Çık oradan. Anan mitte var. Mit iki. Birini indirdim. Kamikaze yaptım adamı. Kaç yaşındasın çocuk?
yirmi beş.
Aynen aynen. Ben de seksen iki. <laughs>
Ya rentekarını da sikerim, seni de sikerim şimdi, bir
Rente karca.
Ne diyorsun lan sen?
sus artık ya.
Abi ne yapıyorsun?
Amına kodumun köylüsü.
Ben mi köylüyüm?
Git bir Türkçe kursuna da Türkçe öğren amına koydu.
<laughs> La yarram ben Türkiye'de doğdum zaten. Ne Türkçe kursuna gideceğim?
Abi götündesin.
Siktir git. Konuşma. Daha küçük çocuksun.
Suç mu amına koyayım küçük olmak ya? Sen ben istedim amca.
Ne dedin sen bana az önce? Ne dedin? Amcık mı dedin sen bana az önce? Oradan bakınca amcaya mı benziyorum lan? He? Eşşoğlu eşek. He? Eşşoğlu beş kulak.
Bana bir tane tokat at barışalım.
Siktir git.
Siktir tamam abi.
Ne dedin? Bir. İki. Üç. Gel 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 içeri gel kardeşim, içeri gel gel içeri gel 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 kuruyorum bombayı, koru beni. Ha şey diyecektim ya, bu bu hafta yayınlarda haberiniz olsun Grand Rap yok, bir, bir süre ara verdim bir haftalığına falan. Bu hafta istediğimiz dilediğimiz oyunları oynayacağız. Chatten birkaç kişi şey yazıyordu. Abi Muçk oyna. Muçk diye bir oyun var. Çok eğlenceli, Minecraft gibi. Onu oynarız. Comedy Night, işte ne bileyim Valorant zaten oynuyoruz. Bir sürü oyunlar oynayacağız. O yüzden yayınlarımıza gelebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Eğleniriz falan filan. Anladınız mı? Bu hafta sonu açacağım yayınları. Güzel oyunlar oynarız. Hani fikriniz varsa falan da yorumlarda belirtebilirsiniz böyle oyun falan. Hepimizin oynayabileceği. İşte konuşun ya. Vallahi benim canım sıkılıyor. Reyna.
Efendim.
Sen annen kaç yaşında la?
Annemi ne yapacaksın amına koydum manyağı.
Spray transfero.
Main var, market var bir tane de.
Main market, main pazar.
Pazar pazar.
Helal helal helal, süpersiniz gençler. Orada benim rent-a-car'ım yok la, ben fakirim ha. Fakir, fakirin önde gideneyim lan. Evim bile yok ha. Hiçbir şeyim yok lan şu hayatta. Bu hesabı da internet kafeden çocuktan çaldım lan.
Ciddi misin lan?
kırk yaşında falan da değilim lan ben, on dokuz yaşındayım. Hiçbir şeyim yok şu hayatta benim ya.
Anlamı.
Hiçbir şeyim yok şu hayatta. Hiçbir yeteneğim yok. Sadece size yalan söyledim ve sizden üstün olduğumu kanıtladım. Siz de bana abi çektiniz. Köpek gibi. Şu ana kadar bir kişiyi kaldırdığımı gören var mı? Harbiden ben de hatırlamıyorum çünkü galiba kimseyi kaldırmadım. on numara Sage oynuyorum ama fark ettiyseniz. Sadece kaldırmak değildir Sage'de önemli olan. Arkadaşına can basmak önemlidir. Ne bileyim şöyle arkadaşına asist yapman önemlidir. Mesela şöyle önünü kapatman önemlidir.
Amına kodumun eşeğe bir de rentegarım var diyor ya.
Ama ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne olacaksın mesela şimdi?
on dokuz yaşındayım ya.
Oğlum Spike'ı alın amına koyayım ya.
Küfür etme lan sen de yarram.
Eee yok.
Sana da sinir kaptım sabahtan beri, mal mal küfür ediyorsun. Ee, ne demiş? Bir dakika. Ee, bir gün öğretmen Ali'ye sordu. Kulak ne işe yarar? Ali de dedi ki duymaya. Aferin, dil ne işe yarar dedi hoca. Ali de dedi ki tat almaya. Aferin, burun ne işe yarar dedi hoca. Ali de dedi ki karıştırmaya yarar öğretmenim. <laughs> Anladınız mı demek istediğimi?
Anladım espriyi.
Ya bir tane
Dil bence yalamaya da yarıyor.
O çocuğu sustun sustun niye böyle bir şey dedin şimdi? Eğlenek ya.
Size anlatayım mı ben de?
Anlat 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 ya hadi.
anlat lan anlat.
Bir gün öğretmen Ali'ye <laughs> sormuş.
Evet. <laughs> Evet evet söyle anlat, devamını getir.
Evet kanka bir.
İyiydi iyiydi, güldüm de. Salak mısın sen bu arada? Böyle bir operatör şov çakayım arkadaşlar size ya. Hazır video bitmeden. Oy! Düştü bir kill daha.
Ya pusuyor pizza.
Evet başka. Gel göster göster göster. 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 Geri zekalı maymun. Oğlum eşeğe. Onu vurduktan sonra ona dönüp vursan onu da.
Yani on canına üç adam vurdum amına koydumun eşeğe.
Vuracaksın köpek gibi.
Bir adam vuraydınız da alsaydık.
Merzifon eşeği. Nerede nerede var mı info?
Site'daki
Sen sen helal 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 solda olabilir. Dikkat edin, kapatıyorum solu. Gir içeri abi.
Evene bak, evene bak, evene bak, kuruyorum evene bak.
Attım bombayı Heaven'a. Yukarıda var, yüz yirmi vurdum Sova'ya.
Sana vurdum.
Helalsin lan Killjoy.
Ben ortadan.
Helal helal, patladı beyler. Elinize sağlık. Senin ismi neydi Reyna?
İsim mi?
Aha.
İbo kanka, İbo.
Annem mi koydu? Babam mı koydu?
Babam.
Kardeşin var mı kardeşin?
Var.
Onun ismi ne?
Fatma.
Onu kim koydu? <clears throat>
<laughs> Onu ben koydum.
Annem mi koydu, babam mı koydu?
Ben koydum ben.
Salak mısın sen? Niye Fatma koyuyorsun?
Abdülhamit mi koyayım? Amına koy.
Salak mısın? Küçücük çocuğun ismi Fatma mı konulur? elli yaşına gelsin öyle koyarsın Fatma diye. Elinize sağlık beyler, seviliyorsunuz.
Eyvallah sen de.
Görüşürüz dostum.